Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto paralarda günün öne çıkan haberlerini ve günün öne çıkan teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere yarın Amerika seçimleri var. Ara seçimleri, bunlarla ilgili haberleri ve genel yorumumu paylaşacağım dostlar. Yine Dogecoin ve Cardano ile ilgili bir ağ birleştirme söz konusu durumları var. Bunları dile getireceğiz. Ripple tarafından haberlerimiz var. Bununla beraber balina aktivasyonları var. IMF Başkanı tarafından belli başlı açıklamalar yapıldı. Ve tabii ki son birkaç günde kasıp kavuran bir konu FTX ve Binance arasında sürtüşmeler bulunuyor. Bunların da ardında Alameda Research diye bir oluşum var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunun genel gidişatı FTX'in, FTT'nin yapısına yönelik dokunuşları olabilir mi? Nereye kadar olabilir olursa arkadaşlar bunları değerlendireceğiz. Ve netice olarak teknik incelemelerimizle beraber videomuzu sonlandıracağız. İçeriye geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle yarından bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere ABD'de 8 Kasım seçimleri olacak arkadaşlar. Yani bir ara seçim olacak, başkanlık seçimleri için ara seçim gerçekleştirilecek ve burada kongrede bir üstünlük mücadelesi verilecek. Özellikle Biden tarafında bu üstünlüğün kaybedilmesi neticesinde arkadaşlar çok farklı sonuçların olabileceğini düşünebilirsiniz. Son 2 sene bildiğiniz gibi Biden'ın başkanlığında bu 2 senenin sıkıntıya girebileceği söz konusu bazı kararları alabilmesi açısından özellikle ekonomik anlamda zaten bizi ilgilendiren kısımları da burada arkadaşlar. Bu bakımdan ekonomik gidişatı değerlendirebilmemiz açısından Biden'ın buradaki üstünlüğü kaybetmesi bizim şu anki bakış açılarımızı tamamen değiştirecektir. Ve özellikle Trump tarafındaki düşüncelerin birazcık daha yoğun olabileceğini bizim kafamızda kripto paralar ve diğer endeksler bazlı olarak söylememiz kesinlikle mümkün olacaktır. Bu bakımdan yarınki seçimleri, ABD ara seçimlerini kesinlikle takip etmenizi tavsiye ederim. Biden'ın kaybetmesi durumunda kripto paralarda bir sıçrama durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Yarın bunu dikkatli bir şekilde hep beraber takip ediyor olacağız. Sıradaki haberimiz Cardano kurucusu tarafından geliyor. Daha önce de konuyla ilgili aslında bazı açıklamalar yapmıştı. Dogecoin'i Cardano'nun yan zinciri yapma ısrarını sürdürdüğünü görüyoruz. Burada özellikle Twitter'ın satın almasından sonra Cardano kurucusunun bu teklifi tekrardan yinelediğini görmekteyiz ve netice olarak da İçeride bu işlemleri Cardano ile beraber Twitter içerisinde yapılması teklifini sunuyor. Özellikle teklifi dile getirirken Dogecoin'in ağ bazlı olarak Twitter içerisinde çok fazla yeterli olmayacağını, Bunu Cardano gibi ekosistemlerle desteklemenin çok daha mantıklı olacağını dile getirmiş kendileri. En netice olarak da yapılan Dogecoin taraftarları ve kurucuları tarafından yapılan özellikle Biri Marcus'tan gelen açıklamalar neticesinde de Dogecoin'in böyle bir ağ, yan ağ zinciri olma gibi bir durumunun söz konusu olmadığını ve bu öneriye sıcak bakılmadığını dile getirmişler. Bunun sebebi olarak da aslında ağın kalitesizliği değil tabii ki Cardano'nun. Buradaki Cardano kurucusunun biraz bakış açısı Dogecoin'i aşağılar nitelikteki konuşmalarından kaynaklı Dogecoin taraftarlarının bu birleştirmeyi yan zincir olarak çalışma durumunu istemeyeceklerini açıklamış vaziyette arkadaşlar. Konuyla ilgili ilerleyen dönemlerde daha net açıklamalar, özellikle pozitif açıklamalar gelirse kesinlikle hem Dogecoin tarafına hem de Cardano tarafına pozitif dönüşler fiyat bazlı olarak olacaktır. Bu haberimize baktığımız zaman Kanada'daki Bitcoin ATM sayılarının %28 arttığını görmekteyiz. Bu da özellikle yine halkın kripto paraları çok daha fazla benimsediğini bizlere gösterir nitelikte arkadaşlar. Bunları görmemiz tabii ki çok hoşumuza gidiyor. Hoşumuza gitmesinin sebepleri de arkadaşlar temele tabana çok yayılıyor olması. Şimdi kurumsal bazlı olarak zaten yapmış olduğumuz son haberlerde bildiğiniz üzere kripto paralar ciddi bir talep görüyor kurumsallar bazlı olarak. Son dönemlerde özellikle son 4-5 aydır 6 aydır düşüşten kaynaklı avam seviyesinde, halk seviyesinde bu girişlerin az olduğunu, azaldığını görmüştük. Fakat buradaki Bitcoin ATM'lerin artıyor olması bizlere avam bazlı olarak, halk bazlı olarak da bakış açımızı pozitife döndürmemizi sağlayan unsurlardan bir tanesi. Aynı şekilde artışı temenni ederek devam edelim. Önceki videomda sizlere bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar James Filan tarafından yapılan bazı açıklamalar vardı. Bu açıklamalar neticesinde Ripple davasının bitiş tarihi hatırlatılıyordu arkadaşlar. Daha doğrusu kendisi bir tahmin yapmıştı. 30-31 Mart seviyelerinde bu durumun biteceğini, bu davanın biteceğini bizlere açıklamış vaziyetteydi. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım arkadaşlar. Bununla beraber yeni bir Ripple haberine baktığımız zaman aslında XRP ile ilgili belli başlı düşünceler paylaşılmıştı ve bu düşüncelerde XRP.net tarafından açıklanan bu düşüncelerde şu söyleniyordu: XRP'nin yalnızca kurumsal ödemeler için geçerli olacağı vesaire diye böyle safsataya benzer nitelikte paylaşımlar yapılmıştı arkadaşlar. Bu paylaşımlara bir zamanlar XRP Labs'ın baş geliştiricisi olan Matt Hamilton tarafından yalanlamalar geldi. XRP'nin böyle bir kurumsal ödeme için geçerli olma potansiyelinin olmadığını, zaten şu an XRP'lerin tutucularının halk tarafından yani bireysel cüzdanlar tarafından yapıldığını, bu gibi safsatalara inanılmaması gerektiğini açıklamış vaziyette. XRP ile ilgili bu haberleri takip eden arkadaşlarımız varsa bilgilerinin olması tabii ki çok daha iyi olacaktır. Daha önceden sizlere iki adet video çektiğim Snapitverse projesi ile ilgili yeni bir gelişme var arkadaşlar. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlarımız için kartları yukarıya bırakacağım. Açıklamalar kısmına da linkler ekleyeceğim. Buralardan çok daha detaylı bir şekilde Snapitverse'ün detaylarına bakabilirsiniz. Özellikle bir özet geçecek olursam arkadaşlar, aslında sosyalleşme ve ekosistem geliştiricisi olmak isteyenler Metaverse içerisinde BSC blockchain ağı üzerinde inşa edilmiş bu Snapitverse projesine entegre edebilecekler ilerleyen dönemlerde kendilerini arkadaşlar. Burada tabii ki bir sürü item NFT yapılabilecek veya içeride bir sürü oluşumlar içerisinde bulunabilecek. Bununla beraber Snapitverse'ün diğer projelerden ayrıştıran özelliklerinden bir tanesi kendi DeFi protokollerinin olacağı ve Web 3.0 altyapısını projelendirdiklerini burada görmekteyiz. Tabii ki bunlar adım adım peyderpey belli aralıklarla yapılacak işlemler arkadaşlar. Şu an bir tohum aşamasında diyebiliriz ve bu tohum aşamasıyla beraber kendileri bir private sale yapıyorlar. Yani bir ön satış yapıyorlar. Bunun önünde arkadaşlar bir pre-sale yapılmıştı. Fakat bunun ertelendiğini duyurmak istiyorum. Pre-sale ertelendikten sonra private sale gibi bir mekanizma geliştirdiler. Yani fark olarak şunu söylerim. Pre-sale'de tokenları satın aldıktan sonra belli aralıklarla kilit oluyordu. Bu kilitlerde peyderpey belli aylarda açılıyordu ve sizin cüzdanlarınıza geliyordu. Fakat şu anki yapacakları private sale özel satışta toplam arzın %2'sini satacaklarını görüyoruz ve burada da arkadaşlar satacakları tokenların herhangi bir kilide maruz kalmayacağını ve siz BNB ile bunu aldıktan sonra direkt cüzdanlarınıza geleceğini aktarıyor vaziyettiler. Burada katılım sağlamak isteyen arkadaşlarımız Snapit Al'a bastıktan sonra bu CoinTool sitesine giriyorlar ve buradan MetaMask adresleriyle beraber minimum 0,15 maksimum 15 BNB ile beraber burada alımlarını gerçekleştirebilirler. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkes kendi kararıyla risklerini de göz önünde bulundurarak bu işlemleri gerçekleştirmesi gerekir. Bununla beraber arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde yol haritalarına bakacak olursak önemli bazı noktalara değindiklerini görmekteyiz. Özellikle Snapit Token'ın 2022'nin 4. çeyreğinde, yani bu önümüzdeki 3 ay içerisinde Ekim, Kasım, Aralık ayları içerisinde bazı DEX'lerde takaslarının etkinleştirileceğini görüyoruz. Yani merkeziyetsiz borsalarda bunların alım satımlarının açılacaklarını görmekteyiz. BUSD, USDT ve USDS paritelerinde işlem çiftlerinde bunlar açılacak. Yani buradaki avantajı aslında token eğer şu an cüzdanınıza gelirse satın aldıktan sonra bu önümüzdeki 3 ay içerisinde açılacak DEX takas işlemlerinde hemen hızlı bir şekilde işlemlere sokma ihtimaliniz de söz konusu olacaktır arkadaşlar. Bununla beraber gerçekleştirdikleri bir CNN Türk röportajları var arkadaşlar. Proje müdürleri Hakkı Bey bunu gerçekleştirmiş. İlerleyen zamanlarda bu röportaj yayınlanacak. Takip etmek isteyenler varsa da Snapitverse'ün Twitter adresine girerek Buradaki videoyu, haberi takip etme fırsatını yakalayabilirler. Kripto balina izleme platformu WhaleStats'ın paylaşmış olduğu verilere baktığımız zaman en iyi, en çok Ethereum barındıran 2000 Ethereum balinası arkadaşlar şu an için Shiba Inu biriktirmeye devam ettiklerini görmekteyiz. Bununla beraber Bitcoin ve Dogecoin'de almaya devam ediyorlar arkadaşlar. Bunun haricinde cüzdanında 1.58 milyar doların üzerinde, yani toplamda 74.105 adet Bitcoin bulan bir cüzdanın transferlere başladığını görmekteyiz. Parça parça buradaki Bitcoin'leri farklı cüzdanlara transfer ediyor arkadaşlar. Bu önemli. Tabii ki bazen kafa karıştırmak için yapılan transferler olsa da satış için de yapılan bazı unsurlar olabilir arkadaşlar. Burada bazı cüzdanları takip edemediğimizi ve WhaleStats gibi buradaki cüzdan takip eden platformları da takip edemediğini de hatırlatmak isterim. Bu bakımdan önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde buradaki balinaların Bitcoin'de farklı işlemler, operasyonlar çekebileceğini de hatırlatmış olalım. Geçtiğimiz saatlerde IMF Başkanı enflasyonla ilgili gelişmeler sundu arkadaşlar bizlere, genel konjonktürü bahsetti. Merkez bankalarının enflasyonla mücadeleyi birinci öncelikleri olarak gördüğünü ve bu konuda da haklı olduklarını dile getirmiş vaziyette. Bu konuda özellikle arkadaşlar enflasyonla mücadelede faiz artışlarının devam edebileceğini ve en netice olarak ilerleyen dönemlerde bunun peyderpey artabileceğini bizlere söyledi ve ABD enflasyonu ile ilgili tahminini paylaşmış. Özellikle Kasım ayında arkadaşlar 2-3 gün sonra yani paylaşacak verilerde çıkacak verinin %8 olabileceğini bizlere dile getirmiş vaziyette arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Bu konuşmalardan sonra özellikle Türkiye saatiyle 16.30'da açılacak olan ABD borsalarının pozitif olarak açılabileceğini söyleniyor arkadaşlar. Bununla beraber de bu pozitifliğin Bitcoin'e tabii ki pozitif olarak yansıyacağını unutmayalım. 16.30'u takip ederek hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapma potansiyelimizi de korumuş olalım. Evet, şimdi geldik videonun en önemli konusuna arkadaşlar. FTX, Alameda ve Binance. Baktığımız üzere bu durum nereden çıktı? Bu kriz nereden çıktı? Krizi öncelikle açıklamış olalım. Binance CEO'su CZ dedi ki biz Alameda için çıkan söylentiler neticesinde elimizde bulunan FTT'leri peyderpey satacağız. Burada bu satışların FTX borsasına herhangi bir yara verme gibi bir niyetimiz yoktur gibi açıklamalar yaptı ve netice olarak Binance'e kendi soğuk cüzdanlarından FTT'lerini göndermeye başladı ve satış yapacağını duyurdu. Sonrasında arkadaşlar bu konuyu anladıktan sonra şimdi içeriğine gelelim. Alameda'nın FTX'le bir ortaklığı bulunduğunu söyleyelim arkadaşlar. Bu Alameda'da bir risk sermayesi şirketi olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki sorun arkadaşlar Alameda'nın likidite krizi yaşadığı söylentilerinin ortaya çıkması. Bu tabii ki Luna olayında olduğu gibi bazı şirketlerin likidite krizine girmesiyle beraber çökmesinin yaşanması Alameda'nın da aynı durumu yaşayabileceğini dile getirdi. Şimdi bunun FTX ile FTT ile bağlantısı ne? Tam olarak şu: yapmış oldukları bazı anlaşmalar neticesinde FTX borsası kendi token olan FTT'yi buradaki Alameda'ya belli miktarlarını verdiğini görmekteyiz arkadaşlar. Bu da yaklaşık 3.55 milyar dolarlık FTT token'ı buraya verdiğini söylüyor. Yani çok ciddi bir miktar. Toplamda 14.6 milyar dolarlık bir FTT rezervi var. Bunun 3.55 milyar doları nereye verilmiş vaziyette? Alameda'ya verilmiş vaziyette. İşte sorun burada çıkıyor. Binance'in tepki koymasını ve FTT'lerini satması sebebini burada anlıyoruz arkadaşlar. Yani Alameda bir likidite kriziyle karşı karşıya ise burada ne yapacak? Elinde bulunan varlıkları satışa sunacak ve elinde bulunan 3.55 milyar dolarlık FTT tokenleri satmaya başlayabilir. Bu da ciddi bir düşüş getirebilir. Binance de bunu önden algıladığı için en azından CZ'nin söylediği bu FTT'leri satmaya girdiği. Buradan sonra tabii ki farklı gelişmeler de oldu. FTX tarafı bazı söylemlerde bulundu. Alameda vesaire vesaire. Alameda hatta gitti Binance'e dedi ki sizin elinizde bulunan bütün FTT'leri biz 22 dolardan hepsini bize verin, biz buradan alalım dedi arkadaşlar. Buradan da şunu anlayabiliriz. Özellikle 22 dolar bantlarında ciddi bir destek oluşturabilir FTT. Birazdan zaten teknik grafiğini de gireceğiz. Tabii ki bu söylemin ne kadar fake, ne kadar real olabileceğini şu an için bilemeyiz. Fakat Alameda'nın böyle bir teklifte bulunduğu da ortada aşikar. Arkadaşlar şu an durumlar bu şekilde ilerliyor. Binance peyderpey gönderimlerini yapıyor ve de arkadaşlar FTT'nin düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Tabii ki bazı seviyelerden tepki alıyor. Dediğim gibi birazdan teknik grafiğine bakacağız. Bununla beraber tabii ki FTX'e de farklı yerlerden girişler oluyor. Özellikle bunu da birazdan aktaracağım sıradaki haberlerle beraber. Özellikle Bitcoin ve Ethereum'u bir türbülansa soktu adeta FTX. Buradaki başlıktan da göreceğiniz üzere borsadaki rezervlerin peyderpey düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Özellikle bakın şurada Kripto Quant'ın verilerine baktığımız zaman FTX borsası içerisinde bulunan bütün stablecoin rezervlerinin son dönemde böyle bir aslında bıçak gibi yere düştüğünü, çakıldığını görmekteyiz. Bununla beraber aynı şekilde Ethereum çıkışları top seviyelere, yani tarihte görülmüş seviyelere geliyor. Bununla beraber arkadaşlar FTT arzının da en yüksek seviyeye ulaştığını görüyoruz. Yani FTT arzının artması demek ne demek? Borsa içerisinde satışa sunulmaya hazır FTT tokenlarının bulunuyor olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. İşte bunlar, bütün bu teknik veriler FTT token'ın ve FTX borsasının sıkıntılı bir sürece doğru girdiğini şu an için bizlere söylüyor. Bu bakımdan dikkatli olunmasında fayda olacaktır. Bununla beraber enteresan veriler var arkadaşlar. Mesela XRP tarafında FTX borsasına ciddi miktarlarda XRP token gönderilimi söz konusu. Son verilere baktığımız zaman Whale Alert'ten 35 milyonun üzerinde XRP gönderilmiş. Bu da yaklaşık 16-17 milyon dolar seviyelerine tekabül ediyor arkadaşlar. Yani FTX savunucuların veya FTX'in kendisinin de olabilir, ellerinde bulunan XRP'leri satışa sunabileceğini söyleyebiliriz. Buradan bunu anlamanız lazım net bir şekilde. Neden? Çünkü ellerinde bulunan FTT'lerin arzını tutabilmek için veya dengede tutabilmek için fiyatı XRP'leri satıp FTT'ye alma işlemi gerçekleştirebilirler. Bu bakımdan XRP'nin buradaki ellerindeki XRP'nin feda edilebileceğini unutmayın. Çok çok önemli bir konu arkadaşlar. Bunun haricinde bazı şirketlerin, mesela Alameda'nın FTX'e 26.600 Ethereum, 26.600 Ethereum aktardığını görmekteyiz arkadaşlar. Bunun haricinde bazı stable coin'ler, Bitcoin gibi farklı aktarımlarda FTX borsasında şu an için söz konusu. Aslında Binance ile FTX arasında böyle tamamen enteresan bir soğuk savaş geçiyor gibi, hatta sıcak savaşta diyebiliriz. Böyle bir durum şu an için söz konusu. FTX'in arkasının boş olmadığını aslında görüyoruz. Burada en net durum aslında Alameda'dan gelecek arkadaşlar. Alameda'nın bu durumu, çöküş durumu pozitif bir şekilde, yani çökmeme durumu ortaya çıkarsa zaten sorun kökten çözülecektir. Net bir şekilde izleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi burada özellikle bir kullanıcı tarafından, Twitter aktivisti tarafından arkadaşlar paylaşılan bir konu var. Bu konuyu sizlere aktarmak istiyorum FTX ve FTT ile ilgili. İçeriye baktığımız zaman FTX'in FTT'yi yazdırdığını, yani bastığını söylüyor. Bununla beraber FTX borsasının FTT'yi Alameda Research'e ödünç verdiğini, yani o söylemiş olduğumuz yaklaşık 4 milyar dolar civarlarına tekabül eden FTT'yi verdiğini söylüyor. Bununla beraber Alameda Research FTT'yi USDT'ye likidite ettiğini, buraya stake ettiğini söylüyor. Sonrasında Alameda Research USDT bu stake'lerini FTX'e gönderdiğini ve burada tekrar sonsuz bir para akışının olacağını söylüyor. Yani Alameda buradaki FTT'leri aslında bir önlem olarak kendilerine kullanacağını ve likiditeye karşı, değil mi? Likidite sorununa karşı satacak, satacak, satacak ve bu şekilde FTT'yi ucuz hale getirecek ve bu ucuzluğu kapatabilmek için de FTX borsasının habire FTT basacak. Oradan farklı bir şekilde senaryo yaratacağını bizlere söylüyor arkadaşlar. Bu bakımdan bu senaryoları da göz önünde bulundurmak lazım ve Alameda Research'ün hareketlerini iyi bir şekilde FTT token sahiplerinin takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi geldik Bitcoin'in grafiğine ve bunu bir inceleyelim. Baktığımız zaman Bitcoin'de 4 taşta yükselen bir kanal grafiğini görmekteyiz arkadaşlar. Özellikle 18 Eylül 2022 tarihinden itibaren kanal tepesinde bulunan bu yeşil alanımız önemli bir breaker bölge ve bu bölgeye yakın seviyelerden aşağı doğru red yedik arkadaşlar. Ve şu an için çok önemli diyebileceğimiz bir seviye olan aşağıdaki 20.000 dolar seviyeleri kritik bir destek bölgesi olacak. Tabii ki bunun üzerinde şu anki bulunduğu lokasyonlarda 20.600 seviyelerinde de bir destek var. Ama bu aşağıdaki 20.000 dolar seviyelerinin altında kapatmaması çok önemli. Bunun altına likidite hareketleri gelebilir. Mesela kanal dibine doğru şurada bulunan 19.600 dolar, 19.700 dolar seviyelerine doğru bir likidite hareketi gelebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Fakat mesela RSI'de görmüş olduğum bazı sıkıntılı durumlar var. Buradaki tepelerin aşağı doğru düşmesi bakıldığında yani bir negatif uyumsuzluk olduğunu bizlere söylüyor. Yani fiyat yukarıya giderken gördüğünüz gibi RSI tepeleri aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Buradan bazı sıkıntıların oluşabileceğini diplere de baktığınız zaman aynı şekilde söylememiz mümkündür. Takip edeceğiz. Birazcık daha rölantıda ilerlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle bu yeşil alanın üzerine geçtikten sonra, yani fiyat olarak 21.900 dolar seviyelerinin üzerinde kapattığı zaman günlükte aksiyon almanın çok daha mantıklı olabileceğini XRP tarafında görebiliriz. Ethereum'da da düşüş devam ediyor. Ethereum'da kritik seviyeler arkadaşlar bir önceki dip olan 1520 dolar seviyeleri. Bunun altında kapanışlar görmememiz iyi olur. Neden? Çünkü market yapısının bu şekilde bozulmaması lazım. Yani buradaki bir önceki dip seviyesinin altına düşmesi fiyatın market yapısını bozacaktır ve buradan artık aşağı doğru özellikle 1500'lerin kırılımıyla beraber 1420 ve sırasıyla 1300 dolar seviyelerine doğru hareketlenmeleri getirebilir. Ethereum grafiğinde söylemiş olduğum seviyeleri takip edelim. Özellikle yukarıda da 1700 dolarların üzerine atabilmesi çok daha pozitif bir görüntüye kavuşmasına sebebiyet verecektir Ethereum grafiğini. Solana'ya baktığımız zaman aslında pozitif haberlerle ilerliyor idi arkadaşlar. Fakat bakınız yukarıda bulunan buradaki 38,5 dolar seviyelerinden bir red yedi ve aşağı doğru tekrardan kendisini attı. RSI bazlı diplere doğru yaklaştık. En yakın destek bölgemiz zaten dün de söylediğimiz gibi 30.20 dolar, hatta 30 dolar seviyeleri diyebiliriz. Bu bölgenin altında kalmaması iyi olur. Çünkü burada bir kanal oluşturmuş arkadaşlar. Bu kanalın içerisinde şu an için zaten hareketlerini sergiliyor. Olur da altına düşerse bir sonraki destek seviyesi 26.80 dolar bantları olacaktır. Buradan sonra hareketlerini takip ederek 38.5'un kırılımını bekleyeceğiz ve sonrasından 47.80-48 dolar seviyelerine hareketini bekleyebiliriz Solana'nın diyelim. Evet, son günlerin popüler tokenlarından bir tanesi olan Matic'e geldiğimiz zaman arkadaşlar Polygon tabii ki Network. Burada özellikle iyi bir yükselişten sonra çok önemli bir breaker bölgeye adım attığımızı görüyoruz. Burası özellikle 1.35 dolar seviyeleri ve bu seviyenin geçilmesi veya buradan satış gelme durumu çok yüksek ihtimal. Yani eğer üzerine atamazsa direnç bölgesinde olduğumuzdan kaynaklı RSI'yi da göz önünde bulundurarak mesela Bollinger'a da bakarsak ciddi top seviyelere gelmiş ve buradan bir düzeltme ihtimalinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Buna göre takip edelim. Aşağıda destek bölgesi ve ekleme bölgesi yaklaşık 1 dolar seviyeleridir. Matic protokolde özellikle Matic Network diye düzeltelim. 1.35'in üzerine atmasıyla beraber de sırasıyla 1.73 ve sonrasında 2 dolar seviyelerinin hızlı bir şekilde gelebileceğini söylememiz mümkündür. Evet, FTX'in token olan FTT token'a geldiğimizde şu an günlükte destekte tutma gayreti içerisinde olduklarını görüyoruz. Özellikle 21.87 dolar seviyeleri önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Burada bakıldığı zaman Binance'e edilen teklif yani 22 dolar seviyelerinin altını gösterdiklerini görüyoruz. Fakat şu an 22.60 dolar bantlarında bulunuyor arkadaşlar. Özellikle yukarıda bulunan 24.28 dolar seviyeleri kritik bir bölge. Bu bölgenin geçilmesi lazım. Neden? Çünkü burada bir obovari yapı oluşabilir ve bu da teknik olarak sıkıntıların oluşabileceğini ve aşağıda bulunan 18,5 dolar seviyelerine fiyatın inebileceğini bizlere söyler. Arkadaşlar bu bakımdan 24.28 dolarların geçilmesi hayati olacak. Buradan sonra yukarıda bulunan 26,5 dolar seviyeleri sıradaki hedef olacak. Haberlerle beraber FTT token'ın ilerleyeceğini düşünüyorum. Farklı olarak bugün GMT token'ı incelemek istedim arkadaşlar. Farklı market yapıları içerisine giriyor çünkü kendisi özellikle burada fincan kulba benzer oluşan bir yapıdan sonra iyi bir şekilde direnç bölgesini breakout etti ve yukarıdaki 0.59 direncini geçerek ilerliyor. Şu an için hedeflediği bölge 0.70 dolar bantlarıdır. Fakat günlükte burada kapanış beklemek lazım. Özellikle 0.586 seviyesinin üzerinde günlük kapanış yaparsa yukarıya gidişi çok daha kolaylaşacaktır. RSI buna müsaade edecektir. Bollinger'a baktığımız zaman da fena gözükmüyor arkadaşlar. Fakat üzerinde kapanış bekleyeceğiz ve buna göre stoplu bir şekilde aksiyon alacağız. Diyelim bununla beraber çok daha iyi yükselişler görebilmemiz için şurada oluşan düşen direncin, düşen trendin kırılımını beklememiz lazım. Bu da bizlere 0.92'lerin üzerine atması gerektiğini söyler nitelikte arkadaşlar. Kırmızı bölge özellikle iyi bir hedef, 1.15 bantları. Bunun üzerinde fiyatı ATH'e götürebilecek yolculukları başlatır. Mesela buradan sonra hedef 1.70 olur. Sonrasında sırasıyla 2.70'lere kadar hızlı yükselişler görebiliriz GMT token'da diyelim. Peki arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşa basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.